Merhaba sevgili arkadaşlar. Ordu İl Milli Eğitim'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özge Uygun. Bu dersimizde sizlerle cümlede anlam konusunu işleyeceğiz. Evet, cümlede anlam konusu anlam konularımız arasında yer aldığı için çok çok önemli. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, cümlede anlam. İlk alt başlığımız yakın anlamlı cümleler. Nedir yakın anlamlı cümleler? Cümleler farklı sözcüklerle oluşsa da aynı anlamı karşılayabilir. Yani farklı sözcüklerle oluşmuş cümlelerimiz var ancak bunlar aynı anlamı karşılıyor. Hemen bir örnekle açıklayalım. Eserlerinde daima ayakları yere basan bir tutum sergilerdi. Cümlesi ne anlatılmak istendiğini de bir açıklayalım. Eserlerinde ayakları yere basan tutum. Nedir ayakları yere basılması? Ayakları ya da yere basmak. Gerçeklerden, hakikatten bahsetmek, değil mi? Peki biz bu cümleyi farklı bir şekilde ifade edeceğiz. Yani farklı sözcüklerle aynı anlamı karşılayacak şekilde oluşturacağız. Hemen gelsin o halde bunun benzeri. Oluşturduğu her yapıt hakikatin kapısından geçerdi. Bakın, hakikatin kapısından geçmesi ifadesi de yine yazarın gerçeklerle bağlantı kurduğu anlamına gelir. O halde birinci cümlemizde anlatılmak istenen farklı sözcüklerle ifade edildi. Biz bu cümlelere yakın anlamlı cümleler diyoruz. Yani yakın anlamlı cümleler farklı sözcüklerle aynı şeylerin ifade edildiği cümleler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, diğer bir başlığımız hemen gelsin. Çelişen tutarsız cümleler. Çelişen cümleler, tutarsız cümleler birbiriyle uyuşmayan, birbirinin tersi, duygu ve düşünceleri içeren cümlelerdir. Birbirinin aksini ifade edecekler, birbiriyle uyuşmayacaklar bu cümleler. Hemen bunu da iki örnekle açıklayalım. Bakın bu cümlemizde demişiz ki, içeriğin dolu olduğu eserlerde biçim çok da önemli değildir. Yani burada ön planda olan nedir? İçeriktir. Biçim, anlatım tarzı, üslup, şekil çok da önemli değildir demişiz. Evet, diğer bir cümlemizde ne demişiz? Üslup hiçbir zaman anlatılanlardan gelip geri planda kalamaz. Üslup hiçbir zaman anlatılanlardan geri planda kalamaz. E, ne demek istiyoruz o halde burada? Bakın, üslup önemli, anlatım önemli, biçim önemli. İçeriği ön plana alıp da üslubu arka plana itemeyiz. Üslup da içerik kadar önemlidir demişiz. O halde bir şey dikkatimizi çekiyor değil mi? Anlattığımız, yani ifade ettiğimiz ilk cümle ile söylediğimiz, ifade ettiğimiz ikinci cümle birbirinin tersi düşünceler içeriyor. O halde biz bu cümlelere çelişen yani tutarsız cümleler diyebiliriz. Evet, devam edelim. Diğer bir başlığımız örtülü anlam. Örtülü anlam nedir? Cümlede açık olarak ifade edilmediği halde cümlenin anlamından ya da cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlama denir. Yani burada sözcüklerin illa açık seçik yazmasına gerek yok. Biz bazı ifadelerden, bazı eklerden, işte sözcüklerden başka anlamların da ifade edildiğini algılayabiliriz. Evet, bu tarz ifadeler genellikle karşımıza karşılaştırma cümlelerinde, aşamalı durum bildiren cümlelerde ya da da de bağlacının yer aldığı cümlelerde çıkabilir. Peki bir örnekle açıklayalım. Olur da bir gün sen de gidersen cümlesinde bakalım bize örtülü olarak anlatılmak istenen ifade ne? Olur da bir gün sen de gidersen. Sen de gidersen. Ah, burada anlıyoruz ki demek ki zamanında başkaları da gitmiş değil mi? Buradaki D D A bağlacı bize başkalarının da gittiğini anlatıyor. O halde cümlede yazmadığı halde ben bunu anlayabiliyorsam buna ne deniyor? Örtülü anlam deniyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde yakın anlamlı cümlelerden, çelişen, tutarsız cümlelerden ve örtülü anlamdan bahsettik. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.